Cihan-ı Tarih kanalına hoş geldiniz. Bu videomda Taliban ve Afganistan meselesini anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda bağımsızlığını alan Afganistan, Afganistan Krallığı'nı kurdu. on yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üçte ise Afganistan Cumhuriyeti kuruldu. Afganistan Demokratik Halk Cumhuriyeti Partisi Sovyetlerden destek alarak darbeyle yönetimi ele geçirdi ve Afganistan Demokratik Cumhuriyeti'ni kurdu. Bu devlete ilk gelen Cumhurbaşkanı Sovyetler yönetimini benimsemekteydi. Ama bu yönetim halk tarafından benimsenmemişti ve silahlanıp hükümete karşı savaştılar. İkinci gelen Cumhurbaşkanı ise savaşı bitirmek için İslami düşünceleri benimsediklerini ilan ettiler. Ancak bu Sovyetlerin hoşuna gitmemişti. Sovyetler Afganistan'a girip hükümeti devirdiler. Silahlanan insanlara Amerika, İngiltere gibi büyük devletlerden destek gelince Sovyetler isyancılarla başa çıkamadı ve geri çekildi. Ancak savaş bitti mi? Hayır. Afganistan'da iç savaş çıkmıştı. Bu savaş grupları Cemiyeti İslami, Afganistan Ulusal İslam Hareketi, Afganistan İslami Birlik Partisi ve Taliban'dı. Taliban Pakistan'dan yardım alarak tüm şehirleri ele geçirdi. Taliban Amerika ile ters düştü ve Amerika diğer Afganistan liderlerini destekledi. Taliban Amerika'nın birçok eyaletinde terör harekatları yaptı. Bardağı taşıran son damla ise Taliban'ın New York kentinde koordineli olarak dört yere saldırı yaptı. Amerika ise misilleme olarak yedi Ekim iki bin bir günü Afganistan'a hava saldırıları yaptı. Amerika Afganistan'daki ittifakı ile saldırmaya başladı ve Taliban yenildi. Afganistan'da Amerika'nın gözetimi altında yeni bir dönem başladı. Amerika Afganistan'da birçok üst kurdu. Taliban liderleri Pakistan dağlarına kaçtı. Taliban güçleri yeniden örgütlendi ve Amerika üslerine bombardıman saldırıları yaptı. Taliban güçlerinin sayısı iki bin yedi yılında on bini buldu ve saldırıları daha çok arttırdı. iki bin dokuz yılına gelindiğinde ise Taliban güçlerinin sayısı yirmi beş bini buldu. Taliban Afganistan'da varlığını daha çok hissettirmeye başladı.
Amerika'ya Obama yönetimi gelince Amerika askerlerini Afganistan'dan çekti. Sadece on bin A B D askeri ve iki bin beş yüz NATO askeri kaldı. Taliban bunu fırsat bilerek Afganistan'da kontrol ettiği eyaletlerin sayısını arttırdı. Trump yönetimi gelince ise geri kalan askerleri çekti. Sadece iki bin beş yüz A B D askeri kaldı. Biden yönetimi ise tüm askerleri çekti. Biden Afgan ordusuna yatırımlar yaptı ve Taliban'a karşı üç ay direnirler dedi. Ancak üç gün bile dayanamadılar. Taliban Kabil'e girdi ve yönetimi aldı. Taliban katı şeriat yönetimini benimsemektedir. Bu ise kadınların gözüne kadar kapanması ve tek başına dışarı çıkamama gibi kurallar getiriyor. Bu yüzden kadınlar endişeliler ve Afganlar ise Taliban yönetiminden kaçıyorlar. Bu yüzden ülkemiz büyük bir göç dalgasıyla karşı karşıya. Ha tabi önlemler, tedbirler alınırsa bu büyük göç dalgasını önleyebiliriz. Bu olay bize Atatürk'ün önemini bir kez daha hatırlattı. Atatürk'e bir kez daha minnettarız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve çöküş vardır. Her ilerleyişin ve kurtuluşun anası hürriyettir.